Anadolu'nun ücra bir köyünden kalkıp Cumhurbaşkanlığı adaylığına kadar uzanan bir serüven. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimde anket sonuçlarına favori gösteren iki adayın hayatı hakkında bilgiler vereceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kemal Kılıçdaroğlu, tapu memuru Kamer Bey ile ev hanımı Yemuş Hanım'ın yedi çocuğundan dördüncüsü olarak on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde Tunceli'nin Nazımiye ilçesine bağlı Ballıca köyünde dünyaya geldi. Kendisinden on dakika önce Adil adlı bir ikizi doğdu. Eski soyadı olan Karabulut bin dokuz yüz elli yıllarda babası tarafından yaşadıkları köydeki herkesin soyadının aynı olması nedeniyle Kılıçdaroğlu olarak değiştirilmiştir. İlk öğrenimine Erciş'te başladı ve ilk üç yılını burada okudu. dördüncü sınıfı Tunceli'de, beşinci sınıfı ise Genç'te tamamladı. Ticaret Lisesi'nde eğitimini almak üzere Elazığ'a taşındı. Elazığ Ticaret Lisesi'nden bin dokuz yüz altmış yedi yılında birincilikle mezun oldu. Lisans eğitimini bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nin Ekonomi Maliye bölümünde tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında girdiği hesap uzman yardımcılığı sınavının ardından Maliye Bakanlığı'nda göreve başladı. Daha sonra hesap uzmanı olan Kemal Kılıçdaroğlu bir yıl Fransa'da kaldı. Askerliğini İzmir'de elli üçüncü Er Eğitim Tugay Komutanlığı'nda yaptı. Hesap uzmanlığını bin dokuz yüz seksen üçe kadar sürdürdü ve aynı yıl Gelirler Genel Müdürlüğü'ne atandı. Burada önce daire başkanı olarak görev aldı. Daha sonra aynı kurumun genel müdür yardımcılığını yaptı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Bağkur'a atandı. Burada genel müdür olarak görev yapan Kemal Kılıçdaroğlu bin dokuz yüz doksan iki yılında Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürü oldu. Daha sonra kısa bir süre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda müsteşar yardımcısı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Ekonomik Trend dergisi tarafından yılın bürokratı seçildi. bin dokuz yüz doksan altı yılında Refah Partili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Necati Çelik tarafından görevden alındı. Mahkemeye giderek yürütmeyi durdurma kararı, temyiz üzerine de Danıştay Genel Kurulu'ndan yine yürütmeyi durdurma kararı çıkartmasına rağmen Temmuz bin dokuz yüz doksan yediye kadar görevine başlatılmadı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendi isteğiyle S S K Genel Müdürlüğü'nden emekli oldu. S S K Genel Müdürlüğü'nden emekli olduktan sonra adı Demokratik Sol Partisi'nin yıldızları arasında anılan Kılıçdaroğlu'nun bin dokuz yüz doksan dokuz Türkiye Genel Seçimlerinde Genel Başkanlığını Bülent Ecevit'in yaptığı Demokratik Sol Parti'den milletvekili adayı olacağı belirtildi. Ancak Ecevit tarafından aday gösterilmedi. Bir süre Vatandaşın Vergisini Koruma Derneği'nin genel başkanlık görevini üstlendi.
Cumhuriyet Halk Partili Bülent Tallan'ın isteği üzerine Cumhuriyet Halk Partili Bilim Yönetim Kültür Platformu'na yolsuzluk raporu hazırladı. Genel Başkan Deniz Baykal'ın dikkatini çeken bu rapor Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapılarını açtı. Baykal, Kılıçdaroğlu'nu partiye davet etti ve yine aynı dönemde Cumhuriyet Halk Partisi kontenjanından Türkiye İş Bankası'nın yönetim kuruluna girdi. iki bin iki Türkiye Genel Seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili olarak meclise girdi. iki bin dört yerel seçimleri sonrasında Baykal yönetimine karşı partide yeniden yapılanma ve olağanüstü kurultay çağrıları dile getirilmeye başlandı. Arasında Kılıçdaroğlu'nun da bulunduğu otuz milletvekili iktidara yürüyüş hareketi başlıklı bir bildiri yayımladı. Bu hareket daha sonrasında otuzlar Hareketi olarak da adlandırıldı. Bildiri partide tüzük, söylem ve yapılanma değişikliğine gidilmesini ve seçimli kurultay yapılmasını talep ediyordu. Bu bildiriyi imzalayanların çoğu parti yönetim tarafından tasfiye edilirken Kılıçdaroğlu yönetimin kara listesine girmemeye başardı. iki bin yedi Türkiye Genel Seçimlerinde tekrar Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili olarak meclise girdi. Kemal Kılıçdaroğlu bu dönemde Deniz Baykal'ın isteği üzerine Grup Başkan Vekilliğine seçildi. Görevi nedeniyle daha görünür olacaktı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ve Grup Başkan Vekili olan Kemal Kılıçdaroğlu iki bin dokuz yerel seçimlerine partisinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak katıldı. Seçimi yirmi sekiz Mart seçimlerinden beri İstanbul Belediye Başkanlığı görevini üstlenen AK Parti adayı Kadir Topbaş yüzde kırk dört nokta yedi oy alarak kazandı. Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili iken Cumhuriyet Genel Başkanı Deniz Baykal ile Ankara Milletvekili Nesrin Boytok'un bulunduğu müstehcen bir videonun internette yayınlanmasıyla Deniz Baykal on Mayıs iki bin onda Genel Başkanlıktan istifa etti. Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada parti olağan kurultayında aday olmayacağını belirtse de Önder Sav'ın ikna etmesiyle daha sonra on yedi Mayıs iki bin on tarihinde Grup Başkan Vekilliği görevden istifa ederek kurultayda aday olacağını açıkladı. yirmi iki Mayıs iki bin on tarihinde yapılan kurultayda Kılıçdaroğlu bin iki yüz kırk dokuz delegeden bin iki yüzün imzasını alarak ve tek aday olarak girdiği kurultayda geçerli bin yüz seksen dokuz oyun tamamını alarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedinci Genel Başkanı oldu. iki bin on dört Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu çatı aday olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ne İslam Konferansı Örgütü eski Genel Sekreteri Ekmeleddin İhsanoğlu'nu önerdi. C H P ve M H P'nin Ekmeleddin İhsanoğlu'nun adaylığı için sunulan dilekçelerde C H P'den yüz dokuz, M H P'den de elli iki milletvekilinin imzası vardı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden istifa eden bağımsız milletvekilleri İdris Bal ve Hami Yıldırım da C H P'nin sunduğu dilekçeye imza attılar. Cumhurbaşkanlığı için C H P ve M H P'nin çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu ismi birçok kesim için beklenmedik olarak karşılandı.
Adaylık kararı İhsanoğlu'nun geçmişi nedeniyle bir kısım C H P'liler tarafından eleştirildi. yirmi üç Haziran iki bin on dörtte yapılan bir anket, C H P seçmenlerinin yüzde otuz ikisinin çatı adaylardan memnun olduğunu, buna karşın M H P tabanında bu oranın yüzde yetmiş beş olduğunu gösterdi. Seçmenlerden gelen muhalefetin çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'na yönelik tepkilerin artması üzerine on dört Temmuz iki bin on dört tarihinde Kemal Kılıçdaroğlu, İhsanoğlu'nu savunarak gelen eleştirilere sert tepki gösterdi ve tıpış tıpış sandığa gideceksiniz ifadelerini kullandı. İhsanoğlu'nun iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmesinden sonra parti içinde kendisine karşı yöneltilen eleştiriler arttı. C H P'nin Haziran iki bin on beş Türkiye Genel Seçimleri için kullandığı seçim kampanyası sloganı Anadolu'nun Kemal'i oldu. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılan seçimde partisi yüzde yirmi dört nokta doksan beş oy oranıyla tekrar ikinci sırada kaldı. C H P'nin oy oranı ve milletvekili sayısı iki bin on bir genel seçimlerine göre azalış gösterdi. Seçim sonuçlarına göre hiçbir siyasi parti tek başına iktidar olabilmek için gerekli olan iki yüz yetmiş altı sandalye sayısına ulaşamadı. AK Parti iktidara geldiği iki bin iki seçimlerinden sonra ilk kez parlamentodaki çoğunluğu kaybetti. Seçimde A K P oyların yüzde kırk nokta sekizini alırken oy oranı yüzde on üç nokta bire yükselen H D P ilk kez meclise girerek seksen milletvekili çıkardı. C H P'nin Kasım iki bin on beş Türkiye genel seçimleri için kullandığı seçim kampanyasının sloganı milletçe alkışlıyoruz ve önce Türkiye şeklinde oldu. Kılıçdaroğlu'nun şair Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleket İsterim şiirini okuduğu reklam filmi televizyon kanallarında yayınlanmaya başlandı.
Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Her türkümüzün, her şiirimizin içinde beraberlik var bizim. Bu yüzden güçlüyüz, bu yüzden umutluyuz. Önce insan, önce birlik, önce Türkiye.
bir Kasım seçimleri için revize ettiği bildirgesine ekonomik temelli bir dizi yeni vaat ekledi. C H P bu seçimde yüzde yirmi beş nokta otuz iki oy oranıyla yine ikinci sırada kaldı. A K P yüzde kırk dokuz nokta beş oy alarak üç yüz on yedi milletvekilini parlamentoya göndererek yeniden tek başına iktidar olacak çoğunluğa ulaştı. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde gerçekleşen darbe girişimi sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli fiili duruma hukuki boyut kazandırılmalıdır diyerek A K P'nin iki bin on bir yılından başlayarak zaman zaman savunduğu başkanlık sistemine geçilmesine destek verdiğini açıkladı.
A K P ve M H P arasında yapılan görüşmelerden sonra iki bin on yedi yılı başlarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sunulan değişiklik paketi önerisi yürürlükteki parlamenter sistemine kaldırılarak yerine başkanlık sistemine getirilmesini, başbakanlık makamının ortadan kaldırılmasını ve meclisteki vekil sayısının beş yüz elliden altı yüze çıkarılmasını, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısında değişiklikler yapılmasını içermekteydi. Teklif T B M M'de kabulünün ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından referanduma götürüldü. on altı Nisan iki bin on yedi referandum tarihi olarak belirlendi. O hal koşullarında gidilen ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat meydan meydan gezerek yürüttüğü kampanya sonunda seçmenin yüzde elli biri referandumda evet oyu verirken hayır yüzde kırk dokuzda kaldı. Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait tırların görüntülerini Cumhuriyet Gazetesi'nin eski genel yayın yönetmeni Can Dündar'a verdiği suçlamasıyla yargılanan Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Enes Berberoğlu'nun on dört Haziran iki bin on yedi tarihinde yirmi beş yıl hapis cezası alması ve tutuklanmasına karar verildi. Aynı gün C H P meclisi terk etti ve parti grubuyla olağanüstü gündemle toplanan Kemal Kılıçdaroğlu on beş Haziran'da Ankara'daki Güven Park'ta saat on birde bir araya geleceklerini duyurdu. Yürüyüş on beş Haziran iki bin on yedide Ankara'da Güven Park'ta başladı ve dokuz Temmuz iki bin on yedide Maltepe'de sonlandı. dört yüz yirmi kilometrelik yolu yirmi beş günde yürüyen Kılıçdaroğlu yürüyüşün sonunda Maltepe'de bir miting düzenledi. üç dört Şubat iki bin on sekiz tarihleri arasında gerçekleşen kurultayda genel başkanlığına adaylığını açıklayan beş kişi arasında sadece Kemal Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce delege üyelerinden resmi olarak adaylık için gereken yüz yirmi yedi imzayı topladılar. üç Şubat günü yapılan genel başkanlık seçiminde mevcut genel başkan ve İzmir Milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu yedi yüz doksan oy aldı ve yeniden genel başkan seçildi. Yalova Milletvekili Muharrem İnce ise dört yüz kırk yedi oy aldı. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimine giden süreçte yirmi dört Nisan iki bin on sekiz tarihinde C H P Parti Meclisi seçim ittifakları kurmak ve Cumhurbaşkanı adayını belirleme yetkisini Kemal Kılıçdaroğlu'na verdi. dört Mayıs iki bin on sekiz tarihinde C H P Yalova Milletvekili Muharrem İnce'nin grup kararı ve oy birliğiyle partinin Cumhurbaşkanı adayı olduğu Kemal Kılıçdaroğlu tarafından resmen ilan edildi. Parlamento seçimlerine ise C H P ve İYİ Parti arasında kurulan Millet İttifakı çerçevesine girildi. Seçim sonuçlarında İnce yüzde otuz nokta altı oyla ikinci sırada gelip ilk turda seçimi Erdoğan'a kaybederken genel seçimlerde C H P yüzde yirmi iki nokta yedi oy aldı ve Kemal Kılıçdaroğlu ana muhalefet lideri olarak görevine devam etti.
Kılıçdaroğlu liderliğindeki C H P, İYİ Parti ile olan işbirliğini devam ettirdi ve iki bin on dokuz yerel seçimlerine Millet İttifakı içerisinde girdi. C H P oy oranını yüzde otuzun üstüne çıkarırken yedi yıl sonra ilk kez AK Parti'ye karşı Ankara'da aday olan Mansur Yavaş ile en büyük şehir İstanbul'da aday olan Ekrem İmamoğlu ile kazandı. İstanbul ve Ankara'nın dışında çoğu Cumhur İttifakı'nın elinde olan Antalya, Adana, Mersin, Bilecik, Bolu, Kırşehir, Artvin ve Ardahan Belediye Başkanlıklarını da elde etti. yirmi altı Ocak iki bin yirmi üçteki on birinci toplantısında ilk kez ortak Cumhurbaşkanı adayı konusunu görüştü. Ortak adayın on üç Şubat'ta açıklanması planlanırken altı Şubat'ta meydana gelen depremler nedeniyle aday belirleme süreci ertelendi. iki Mart'taki Altılı Masa toplantısında ortak aday konusunda uzlaşmaya varıldığı ve adayın altı Mart'ta açıklanacağı duyuruldu. İYİ Parti yönetiminin Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkması üzerine Genel Başkan Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a Cumhurbaşkanlığı adaylık çağrısı yaptı. İmamoğlu ve Yavaş bu çağrıya olumsuz yanıt verdiler ve Kılıçdaroğlu'nu desteklediklerini açıkladılar. Daha sonra İmamoğlu ve Yavaş'ın altılı masadaki beş genel başkan ile birlikte Cumhurbaşkanı yardımcısı olması karşılığında İYİ Parti Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekledi. altı Mart'taki toplantı sonrasında Millet İttifakı'nın ortak adayının Kılıçdaroğlu olduğu ilan edildi. Arkadaşlar, videomuz burada son bulmaktadır. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek seçimin ülkemiz için hayırlı olması dileğiyle. Kalın sağlıcakla.